Sevgili halkım, merhabalar. Biz Adil Türkiye Partisi olarak sizler için varız. Bizler bir grup Kuvayi Milliye ruhu taşıyan Atatürk milliyetçileriyiz. Ey halkım, sevgili köylüm, çiftçim, esnafım, doktorum, polisim, askerim, genç kardeşlerim, tüm vatandaşlarım, bizler sizler için bu yola çıktık. Adil Türkiye Partisi sizlerin umudu ve geleceği olmak için artık var. Ey halkım, sizlerin de bildiği gibi vatanımız, topraklarımız, Atatürk Cumhuriyeti toprakları maalesef ki akın akın ilticacılar, istilacılar ve mültecilerle doldu. Bizler bunun önüne geçeceğiz. Bizler iktidarımız döneminde satılan tüm fabrikaların geri açılmasını sağlayacağız. İşsizlik kalmayacak. Emeklilerimiz refah içinde yaşayacak. Kardeşlerimiz, gençlerimiz, yurt dışına çıkan doktorlarımızın geri gelmesini sağlayacağız. İş imkanlarını düzenleyeceğiz. Vatanımız için, milletimiz için köylümüz toprak ve çiftliklerinde rahat edecek. Çünkü şu anda bizim köylümüz maalesef ki traktöre binemiyor, mazotunu kullanamıyor, gübre alamıyor, buğday, herhangi bir tohum alamıyor. Ata tohumlarının tekrardan faaliyette olup ata tohumlarıyla tamamen yerli üretimin olmasını sağlayacağız. Mazot, benzin, yakıt çiftçimiz için bedava olacak. Ücretsiz olacak. Niçin? Çünkü bizler onlar sayesinde yemeğimizi yiyoruz, aşımızı yiyoruz ve sağlıklı kalıyoruz. Sevgili halkım, bir avuç, sadece bir avuç kaldık. Bizler el ele vermeli, hep beraber A T P Adil Türkiye Partisi altında Atatürk milliyetçileri olarak toplanmak zorundayız. Bakın sevgili halkım, atalarımız, ecdatlarımız Çanakkale Savaşı'nda, Kurtuluş Savaşı'nda ve diğer tüm savaşlarda olduğu gibi boşu boşuna kanlar akıtmadılar. Bir avuç toprağımız için mücadele ettiler. Atamız kurmaylarıyla beraber sizler için, bu vatanın bölünmemesi için, Cumhuriyet için savaştı. Bizler de el ele vermeli, bir arada olmalı, Adil Türkiye Partisi çatısı altında ilerlemek zorundayız. Sevgili halkım, Gerçek anlamda yaşamak, refaha kavuşmak istiyorsak gelin hep beraber bir olalım, el ele verelim. Bizler halk demiyoruz. Bizler halklar diyoruz. Bizler Türk demiyoruz. Bizler Türkiye diyoruz. Türkiye'm diyoruz. Niçin? Zamanında Lazı, Çerkezi, Sünnisi, Alevisi, Türkü, Hristiyanı hepsi bir arada bu topraklar için, bir avuç toprak için can vermedi mi? Can verdi sevgili dostlar, sevgili halkım, sevgili halklar. Bizler bu saatten sonra artık varız. Adaletsiz düzene adil bir düzen getirerek Adil Türkiye Partisi'nde ben ve kurmaylarımla beraber sizler için çalışmaya varız. Ey halkım, rahat etmek istiyorsanız, huzura kavuşmak istiyorsanız, işsiz gençlerimiz kalmasın istiyorsanız gelin Adil Türkiye Partisi'nde bir olalım, birlikte olalım. Gençlerimiz bilim teknolojileri, Ar Ge projeleri, bir sürü eğitim dallarında ilerlesin. Doktorlarımız yurt dışına çıkmasın. Gençlerimiz Türkiye dışına çıkmasın. Gelin hep beraber el ele bunun önüne geçelim. Sevgili halkım, adil bir düzen için geldik. Diyoruz ki Atatürk milliyetçileri, vatan sevdalıları, hepimiz, hepiniz, hep beraber, hep birlikte biz varız. Bu vatan, bu vatanın her karış toprağı bizimdir ve asla bu vatanın topraklarını kimseye yedirmeyiz. Kadınlarımız, çocuklarımız, ırzları, iffetleri, namusları elden gidiyor. Hiçbir şey yapılamıyor. Kadın kutsaldır, kadın anadır, kadın bir evin direğidir. Biz kadınlarımız için, çocuklarımız için gereken her şeyi yapacağız. Vatan hainlerinin tek tek ceza almaları için elimizden geleni yapacağız. Türkiye'yi kim satıyorsa, vatana kim ihanet ediyorsa bizlerden korksun, bizlerden çekinsin. Gerçek Atatürk milliyetçileri, gerçek halk artık sizin yanınızda. Hepinizi Adil Türkiye Partisi çatısı altında bekliyorum sevgili vatandaşlarım. Ben Adil Türkiye Partisi Genel Başkanı Michael James Aşkar, sizler için varım, sizler için geliyorum. Bundan sonra önümüzdeki seçimlerde de Cumhurbaşkanlığı adaylığımı şimdiden açıklıyorum. İyi ki varsınız. Saygılar, sevgiler, bütün güzellikler sizinle olsun. Sağ olun, var olun.